Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün AVM'de
Vlog çekeceğiz.
pembe vlog çekeceğiz. Her şeyi pembe alacağız.
Evet.
Şimdi yoldayız, geleceğiz, az kaldı.
Evet.
Arkadaşlar şimdi geldik. Şimdi bir tane mağazaya gideceğiz. Çocuk bölümüne gidelim.
Benimki anne. Anne benim.
5-6 yaş sana göre.
Hadi alalım. Sepete koyalım.
Benim yaşım yok. Benim yaşım yok bunda.
Hadi başka yere gidelim. Bak oyuncak bölüm.
Anne. Oyuncak bölümünde biz de bakalım.
Anne oyuncak bölümünde.
Bak oyuncak. Hayır.
Hayır, başka bir şey ürünler çıktı.
Ama çok güzel diyoruz.
<laughs> Erkek bölümü ne diyor? Biz kızız, erkek 1,5 ya.
Bak bu pembe. 9-10 yaş.
Bana ne?
Ben buna sığarım.
Hayır, bak alarm var. Gördün mü?
Onu bence pembe.
Evet, ben de pembe.
Yani mora daha çok benziyor.
İşte pembe.
Ama pembeye kaçıyor.
Evet, pembe kaçıyor.
Yani bence mor.
Tamam.
Tamam.
7 yaş, 4 yaş.
Alalım mı? Bundan alalım.
Mira aynı.
Bana?
Senin yaşın yok. Tabii aynı ama 5 yaş. Sen 5 yaşındasın.
Bu beş.
Şimdi bunları deneyelim mi?
Evet.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi.
Üstüne de bir şey bulalım.
Tamam.
Hani kelebekli bir şey seçtik ya onu.
Ama Mira alarmı var dedin ya sen.
Yani daha güzel bir şey bulabilirsiniz.
5 yaş, 9 yaş. 6 yaş, 9 yaş.
Ya şu pembe kazak daha çok hoşuma gitti sanki.
Evet. 13 yaş. Bana ver de sana bakalım.
Şu diğer tarafta da var. Gelin.
Nerede?
Burada.
Ama buraya ben baktım hiç yok.
Bak, bak burada kazaklar var.
Evet işte bunların hepsi 12 yaş Mihra.
Ben bakayım bir.
Arkadaşlar benimki böyle oldu. Mihra'nınki de böyle oldu.
Benimki de böyle oldu.
Çok beğendim.
Birazcık uzun olduğu için katladık.
Ya Mihra pembe şeyler bakmamız lazım. Mihra pembe şeyler bakmamız lazım. Sana yapmadım.
Almayalım yine de.
Mihra ben bir tane bileklik buldum. Çok güzel.
Nerede?
Aa, pembe arkadaşlık bilekliği. Çok güzeller.
Oy. 60 TL.
Bile anne yüzük.
Hiçbir yerde. Pembe yüzük.
Anne hani göz yapıştırma vardı ya. Hani böyle yapıştırıyor.
Gel Mihra.
Böyle hani göz.
Gel Mihra gel.
Ha, bunları alalım mı?
Bunlar rengi mor Mihra bu.
Mor değil.
Mor.
Bu mor değil, bu bir gri galiba.
Evet hadi gel. Çantaya gidiyorum ama bak kapalıymış. Kapalı kapalı.
Bak burada renkleri var.
Şimdi bizim bilekliklerimiz böyle oldu. Bileklikleri aldık.
Yani takı aldık.
Arkadaşlar çam ağacına bakar mısınız? Çok güzel değil mi?
Evet. Şimdi hamburger yiyeceğiz ama birazdan. Çünkü birazcık bekleyelim. Çünkü çok
Arkadaşlar eve gittik ama bir şey bulamadık. İşte şimdi hamburger yiyeceğiz. Birazdan yiyeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi hamburger yemeye geldik.
Şimdi hamburgerlerimiz geldi. Şimdi bunları yiyeceğiz.
Evet çünkü çok acıktık.
Evet.
Çalkala.
Birazcık çıkarmıyoruz.
Arkadaşlar pembe.
Ne gösterelim şöyle. Böyle çeviriyoruz. Sonra da şurada bir düğme var. Basınca böyle helikopter gibi uçuyor. Sepet nerede?
Sepeti.
Nasıl? Aa, buradaymış.
Arkadaşlar benim şeyim bitti, hala Mihra yiyor. Arkadaşlar şimdi hamburgerlerimizi bitirdik. Mihra ayranını bitirirse gideceğiz.
Ayran içerek ben giderim çünkü.
Burger nasıldı?
Müthiş.
Arkadaşlar şimdi AVM'den çıktık. Şimdi eve gidiyoruz. Şimdi annem akşam olunca da annemlerin arkadaşına gideceğiz. Şimdi videoyu kapatacağız.
Abone olmayı ve tintine basmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.